Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Bugünkü artık olan yirmi altı Aralık iki bin yirmi bir tarihli Ulusal Ligler basketbol maç tahminlerini vereceğim size. Yerel liglerle ilgili. Tabii ki çoğu lig e, oynanmıyor bu hafta ama bazıları oynanıyor. E, hangileri oynanıyorsa onlardan e, maçlar değerlendirip beş tane maç aralarından seçip e, size kısaca yorumlayacağım ve vermeye çalışacağım tahminlerimi. Tabii ki iyi bir şekilde kazandırabilmek için arkadaşlar. Bundan önce dünkü yirmi beş Aralık videosunda bir karma video vermiştim size. Hem futbol hem basketbol karışık, fazla maç olmadığı için o onun sonuçlarını açıklayacağız. Şimdi ise bu videoda sadece basketbol yap-, yaptım, verdim. E, vereceğim yani e, tahminleri. E, futbolu zaten ayrı olarak video olarak yaptım. Onları onu da e, onu da indirdim, verdim size. E, umarım izlersiniz futbol videosunu. E, orada e, iyi bir şekilde izlerseniz de abone olun, beğeni atın arkadaşlar, yorumlarını yazın, yorum, yorumlarınızı yazın, sorularınızı sorabilirsiniz. E, mümkün olduğu kadarıyla hepsine cevap vermeye çalışacağım. Ee, şimdi yirmi beş Aralık'ta karma videoda yaptığımız sonuçlar neydi? beş tane maç vermiştim size. üç tane futbol, iki tane basketbol. Ee, Türkiye liglerinden sadece Türkiye oynuyordu çünkü e, Müslüman ülkesi olduğu için Noel'de sadece onlardan maç vardı. beşte dört tutturduk arkadaşlar. beş maç verdim, dördü gelmiş oldu. Sadece e, ilk maçımız olan futbolda Galatasaray Antalyaspor, burada iki buçuk gol üstü önermiştik. Bu iki sıfır sona erdi, Galatasaray yendi. Burada iki buçuk gol üstümüz gelmemiş oldu. Ama ikinci maçta futboldan çok güzel orandan Trabzonspor Başakşehir maçında size beraberlik vermiştim. üç yirmi gibi güzel orandan alıp oynayıp kullanmışsanız tebrik ediyorum arkadaşlar. Onlar da sıfır sıfır bitirdiler, gelmiş oldu. Ve e, ikinci ligden, Türkiye'nin ikinci liginden yani P T T birinci liginden Erzurumspor Denizlispor maçında Erzurumspor kendi evinde kazanır diye söylemiştim. Güzel orandan bir elli gibi orandan Erzurumspor da üç bir yenmiş oldu ve kazanmış oldu. Basketbolda ise iki maç vermiştim. Yine Türkiye Basketbol Süper Ligi'nden ilk maçımız Darüşşafaka Beşiktaş maçıydı. Kendi evinde Darüşşafaka yener diye söylemiştim. bir elli orandan e, uzatmaya gitmesine rağmen yine yenmeyi başardılar. Darüşşafaka Beşiktaş'ı bir elli oran bu da gelmiş oldu. Ve ikinci maçımız da Türk Telekom Fenerbahçe maçı. Burada ne yapar ne eder, e, Veseli olmasa da De Colo olmasa da Fenerbahçe kazanır ve kazandılar. O da bir kırk gibi güzel orandan Fener, Fenerbahçe'nin galibiyetini önermiştim. O da gelmiş oldu. Öne çıkarttığımız iki maç vardı. Futboldan Erzurum Büyükşehir Belediyespor Denizlispor maçı Erzurumspor kazanır. O geldi. Bir de Türk Telekom Fenerbahçe Fenerbahçe kazanır. O da geldi. Öne çıkarttığımız ikili de gelmiş oldu. Oynayan ve kazanan ve değerlendiren arkadaşları tebrik ediyorum. Ve e, beğeni ve yorum atarlarsa, e, abone olurlarsa, yani aboneliklerini e, olurlarsa, arkadaşlarına önerirlerse seviniriz. Daha büyük aile aileni gelelim. Ve geçiyoruz şimdi yirmi altı Aralık basketbol maçlarına. Bu videoda basketbol maçları olacak. Ulusal ligler. Ee, yani bugün yirmi altı Aralık oluyor artık. Ee, Almanya e, Bundesliga, yani basketbol Bundesliga'sından, Almanya Basketbol Ligi'nden oynuyorlar. Oradan size iki maç vereceğim. İtalya'dan oynuyorlar Serie A, e, Lega A daha doğrusu basketbolda. Oradan da bir maç vereceğim ve Türkiye Basketbol Ligi'nden yine iki maçım var. Başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce Almanya'yla başlıyoruz. Almanya'da ilk maçımız Bonn Basket. Basketbol Bonn Almanya'da Syntainics karşısında olacak. Basketbol Bonn Bayern München'le beraber yirmi puanda ikinci sıradalar. Diğer takım ise aşağılarda düşmemeye uğraşan düşük seviyede bir takım. Burada kendi evinde Bonn'un oynayacağı bu basket maçından kazanmasını öneriyorum size. üç buçuk handikaplı alabilirsiniz rahatlıkla bunu. Basketbol Bonn kendi evinde bu maçı kazanacaktır ve serüvenini devam ettirecektir üst sıralarda tutunmasını. üç buçuk handikaplı bir otuz orandan en az bir dört sayı farkla yenecektir. İsteyen daha yüksek handikaplara da gidebilir burada. Farklı bir galibiyet bekliyorum Basketbol Bonn takımından. İkinci maçımıza geliyoruz. Yine Almanya'dan olacak ikinci maçımız. Crailsheim Bayern München karşısında olacak. Ee, Crailsheim kendi evinde iyi sonuçlar alan orta sıralarda bir takım. Bayern München ise biliyoruz, Euroleague'den de biliyoruz. E, liderliğe oynayan, şampiyonluğa oynayan bir takım tabii ki. E, Almanya'da şu anda birinci sıradalar. Yine aynı puanda dediğim gibi Basketbol Bonn'la yirmi puanda. E, bu maçta kim oynayacak, kim yedek kalacak? Son zamanlarda Euroleague'de kötü gidişatına devam eden Bayern München e, Almanya'da kazanacaktır diye düşünüyorum. E, burada sağlam olarak Bayern München galibiyetini alabilirsiniz. Kolay olmayacaktır. Kral, Crailsheim güçlü bir takım. E, güçlü oyuncuları var. İyi takım kurdular. E, iyi oyuncularla oynuyorlar. Ama Bayern München tabii ki e, bu maçı kullanıp e, liderliğini hem korumak için kazanmak zorunda. bir otuz beş gibi güzel orandan düz olarak Bayern München'in galibiyetini burada rahatlıkla alabilirsiniz arkadaşlar. Önerim size, Bayern München kazanır.
Ve geçiyoruz İtalya Lega basketbolda. İtalya Lega'da bir maç vereceğim size. Brindisi Pesaro maçı. Brindisi iyi takım kurdu. Üst sıralarda yer alıyor şimdi. Armani Milano ve Virtus Bologna karşısında bir rekabet yaratmaya çalışıyor. Onlarla birlikte üst sıralarda yer alıyor. Tabii ki şampiyonluk şansları pek fazla değil ama bazı maçlarda enteresan sonuçlar alıp Armani Milano'yu da Virtus Bologna'yı da yenmeyi başardı. Ee, tabii ki üst seviyelerde İtalya Lega'da basketbolda üst seviyelerde bir takım. Burada Brindisi'nin galibiyetini bekliyorum. Pesaro karşısında kendi evinde rahatlıkla farklı bir şekilde yenecektir Brindisi. Onun da üç buçuk handikaplı Brindisi'nin galibiyetini alabilirsiniz. En az bir üç buçuk handikaplı isteyen burada daha fazla handikap da kullanabilir. Ben en az dört sayı farkla bir kırk gibi güzel orandan Brindisi'nin yeneceğini düşünüyorum. Pesaro karşısında rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz. Ve geliyoruz Türkiye Basketbol Süper Ligi'ne. Türkiye Basketbol Süper Ligi'ndeki ilk maçımız, vereceğimiz ilk maç e, güzel bir maç olacak. Erken saatlerde başlayacak olan maç Türkiye saatiyle saat birde, Almanya saatiyle saat on birde Bahçeşehir Yalova Spor maçı. Bahçeşehir son dört e, serisi var. Yani dört galibiyeti var. E, hem Avrupa'da hem Türkiye'de iyi bir seri olarak gidiyorlar. sekizinci sıraya playoff e, yerine tutulmuş durumdalar şu anda Türkiye Basketbol Ligi'nde. Tabii ki playoff yapmak istiyorlar. Kaliteli takım kurdular. İyi oyuncuları var. Yalova Spor ise bir şekilde ligde tutunmaya çalışıyor. Bir şekilde düşmemeye çalışıyor. E, düşmesi en büyük adaylardan biri Yalova Spor. Bahçeşehir karşısına çıkacak. Tabii ki burada Bahçeşehir'e pek oran olmadığı için burada farklı bir galibiyet bekliyorum Bahçeşehir'den. altı buçuk handikaplı en azından bir yedi sayı farkla, belki on sayı farkla ve üzeri yenebilir Bahçeşehir. Ama en az bir yedi sayı farkla Bahçeşehir'in galibiyetini alabilirsiniz arkadaşlar. bir kırk gibi güzel orandan kullanabilirsiniz bunu da. Bahçeşehir farklı bir şekilde kötü giden ve seri mağlubiyetler alan artı seri galibiyetler alan Bahçeşehir karşısında Yalova Spor pek dayanamayacaktır ve farklı bir galibiyet Bahçeşehir alacaktır. Dediğim gibi en az bir altı buçuk handikaplı bir kırk orandan. Geliyoruz ikinci maçımıza Türkiye Basketbol Ligi'nde ve toplamda beşinci maçımıza. beşinci maçımız e, yine çok güzel bir maç olacak. Türkiye Basketbol Süper Ligi'nden Tofaş Bursa Galatasaray Nef diye söyleyeceğiz onu. Galatasaray Nef'e karşı oynayacak. Galatasaray Nef'te bu yıl e, kaliteli takım kurdular. Dean Boston gelişiyle etkili oynamaya başladılar. Daha üst sıraları hedefliyorlar. Daha üst sıraları oynuyorlar. Belki ileride yine Euroleague yapma hedefleri var. E, Tofaş Bursa ise tabii ki her zaman olduğu gibi e, ligin tartışmasız güçlü takımlardan biri. Bu yıl da öyle. Şampiyonlar Ligi'nde de oynuyorlar iyi bir şekilde. E, Avrupa'da da oynuyorlar. E, Bu maçta Galatasaray karşısında zor bir maç olacaktır. Tofaş Bursa ile Galatasaray maçı iki takım da kazanabilir. İki takımda da güçlü oyuncular var, iyi oyuncular var. Burada taraf bahsine gitmeyeceğim ben. Size de tavsiye etmiyorum. Galatasaray da kazanabilir. Tofaş Bursa da kendi evinde maçı kolay kolay bırakmaz. O yüzden burada size üstü önereceğim arkadaşlar. yüz altmış yedi sayının üstünü rahatlıkla geçeceklerdir. İki takım da seksen sayı civarlarında ve üzeri atmayı biliyorlar. Zaten son maçında yüz yirmi sayı hatta Galatasaray atmıştı. Bu maçta da niye olmasın diyelim, fazla sayı atılacaktır diye düşünüyorum. yüz altmış yedi bareminin üstü gelir, toplam sayı bareminin bir altmış gibi güzel orandan onu oynayabilirsiniz rahatlıkla ve maçı iyi bir şekilde seyredebilirsiniz. Seyretme zevki de olacak olan bir maç. Seyretmenizi tavsiye ederim. Tofaş Bursa Galatasaray Nef maçında yüz altmış yedi sayı üst bir altmış oran. Böyle yaptığımız beş maç tahminden sonra yine öne çıkartacağımız bir ikili söyleyeceğiz. Her zaman yaptığımız gibi öne çıkartacağımız ikilinin ilk maçı Crailsheim Bayern München maçı. Bayern München kazanır bir otuz beş orandan Almanya'da, ilk olarak bunu alıp kullanabilirsiniz. Ve ikinci maçımız da Brindisi Pesaro maçı arkadaşlar. Brindisi kendi evinde, o da üç buçuk handikaplı en az bir dört sayı farkla kazanacaktır. O bu iki maçı öne çıkartıyorum. Tabii ki bu iki maçı daha sağlam olarak öne çıkartıyorum. Daha sağlam olarak kullanabilirsiniz. Üçlü yapmak isteyen Tofaş Bursa Galatasaray'ın üst baremini alabilir. yüz altmış yedi sayı üstü. O zaman daha yüksek orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Herkese bol şanslar, herkese başarılar, herkese iyi kazançlar. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız beğeni atın ve yorumlarda bulunun videonun altında. Beğenilerinize göre, yorumlarınıza göre bu tür videolar daha devam edecek mi, devam etmeyecek mi ona göre karar vereceğiz arkadaşlar. Herkese bol şanslar, herkese bol kazançlar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.